Hepinize merhaba arkadaşlar. Merhaba kardeşlerim. Bugün sizlerle beraber Craftsman'da themurat evi yapıyoruz. Eğer bu videoya eğer elli like gelirse Dead Pies'in evini yapacağım. Videoya geçelim. İlk önce yediye on şeklinde bir dikdörtgen oluşturalım. Sonra bunun içi kırık taşla doldurun. Ben hemen bunun içi kırık taş doldurup hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, ben döşedim. Şimdi uzun kenara geliyorsunuz. bir, iki, üç, dört blok yükseğe çıkıyorsunuz. dört satır. Sonra odun alıyorsunuz. Meşe odunu bir, iki, üç, dört yapıyorsunuz. Sonra biraz uzatın. Yani burayı birleştirip içinde şöyle tahtayla kapatıyoruz. Dur şurayı kapatalım. Bir cam buraya. Dur yanlış oldu. Bir cam buraya. Yok ya, bunu herhalde bir tık uzatalım. Yok yok, böyle kalsın. Karıştırdım ya. Heh, böyle ol-, oldu. Şimdi bu kenara da şöyle yapacağız. Bekleyin. Şunu düzelteyim hemen. Orayla işimiz var. Sonra şuraları bir pencereyle kapatayım. Ondan sonra arkadaşlar buraya geliyoruz. Dur şunu şuradan bir kaldırayım. Geliyoruz ve böyle bir boşluk bırakana kadar burayı kapatıyoruz ve şu boşluğa da odunumuzu koyuyoruz. Sonra zaten buraları böyle kapatalım. Devam ediyoruz. Şuraları bir tane, ortaya bir tane, sonra kapat şuraları. Sonra arkadaşlar şunu yapacağız.
Sonra arkadaşlar geliyoruz. İlk önce şunu düzelteyim. Heh, buradan bir değil, iki değil, üçüncü bloğa dört tane meşe odunu, meşe tahtası koyuyoruz. Ve şu araya da odunla kapatıyoruz. Hemen sabah devam edelim. Yatağımızı alıp. Evet arkadaşlar, devam edelim. Şunları, şu yatakları kaldır. Ondan sonra arkadaşlar bunu yaptıktan hemen sonra buraya çit koyacağız. Fark ettiyseniz benzemeye başladı. Bir, üç tane koyun. bir, iki, üç. Sonra bu sonrası üç tane koyun. Fark ettiniz mi? Benziyor. Sonra bunun üstünü kapatalım. Dur, yanlış oldu. Hemen geliyorum arkadaşlar. Pardon arkadaşlar, ilk önce üstünü kapatmıyoruz. Ocak yerini yapacağız. iki, bir, iki, bir, iki. Zincir alalım. Sonra şurayı şöyle şöyle şöyle. Sonra buraya da lav doldurun. Nerede lavım? Ondan sonra evet, lav yerini de yaptık. Biraz şimdi üstünü kapatacağız birazdan, bekleyin. Devam ediyoruz arkadaşlar. Sonra kırık taşımız nerede? Alıyoruz. Şurayı şöyle şöyle kapatacağız. Sonra alıp fırın, fırınımızı koyalım. Evet arkadaşlar, benziyor. Şunu şuradan bir kaldırak. Hemen geliyorum arkadaşlar. Bir tane yapı yapmıştım, ona bakıp geliyorum. Bu eve benziyor. Oraya bakıp gidip gidip bakıp geliyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Yapmamız gereken ilk şey, ilk önce hemen şurayı şöyle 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 kapatmak. Şimdi çatıyı kapatın. Ben hızlı hızlı kapatabilirim. Şurayı şöyle yapın. Sonra çatıyı şöyle kapatacağız. Yarım basamak.
Bakalım benziyor mu? Daha bitmedi. Bayağı bir benzedi. Çok güzel oldu. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken şu. Sonra buraya bir iki diye koyuyoruz. Sonra bir de çaprazını böyle koyuyoruz. Ondan sonra bir dakika. Bir şey daha uzatmamız lazım. Buraya da kapıyı koyacağız. Ve evimiz hazır arkadaşlar. Evimizi hemen themurat gibi döşeyelim. İlk önce sandık. Ondan sonra basamak. Başka da bir şey yok. Bir de yatağım vardı. Şöyle. Buraya da artık çiçek koyarız. Şöyle şöyle ve şuraya da gizli sandık. Ve arkadaşlar themurat evimiz hazır. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Eğer elli like gelirse söylediğim gibi yeni video gelecek. Hoşça kalın. Bay bay.